Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Muhammed Hudari'nin Nuru'l Yakin fi Sirati Seyyidil Mürselin isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Evet, Bedu İslamil Ensari. Evet, Ensar'ın Müslümanlığının başlaması. Yani ilk Ensar'dan ilk Müslüman olmaya başlangıç süreci. وَلَمَّا جَاءَ الْمَوْسِمُ, ne zaman ki hac mevsimi gelince, taarrada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam arz etti, anlattı. Lineferin bir topluluğa, minhum ensardan, yablugune sittete, sayıları 6'ya varan bir topluluğa Allah Resulü aleyhissalatu vesselam İslam'ı arz etti. Ve kullum minel Hazreç, hepsi Hazreç'tendi biliyorsunuz. İki taraf var demiştik, Evs ve Hazreç. Ve hum, o 6 kişi de Esad İbni Zurarete ve Avf İbnül Haris min Beni Neccar ve Rafi İbni Malik min Beni Zurayk ve Kutbetu İbni Amir min Beni Selime ve Ukbet İbni Amir min Beni Haram ve Cabir İbni Abdullah min Beni Ubeyd İbni Adiyin ve da'ahum, onları Resulullah Efendimiz davet etti ilal İslami, İslam'a. Daha ve ila muavenetihi, ve peygambere yardım etmeye, kendisine yardım etmeye de onları davet etti. Ne hususunda? Fi tebliğ risaleti Rabbihi, Rabbisinin haberini, mektubunu ulaştırma hususunda yardıma da davet etti onları. Fekale ba'duhum li ba'din, onların içindekilerin bazıları bazılarına dediler ki innehu, muhakkak ki o len nebiyyü, muhakkak ki o peygamberdir. Ellezî kânet idi ta'idukum bihi, onunla size vaatte bulunuyordu kim? Yahudilerin. Yani Yahudiler ne diyorlardı yenildikleri zamanda Araplara karşı? Bir gün bir dönem gelecek, son peygamber gelecek ve size karşı yeniden bizim galip olmamıza sebep olacak dediği peygamber budur dediler. Evet. Fela yasbikannekum ileyhi. Ne dediler birbirlerine? Sakın onlar bizi ne yapmasın? Geçmesinler bu hususta. Kimse bizi geçmesin. Sizi geçmesin. Fe aminu bihi, ona iman edin. Ve saddikuhu, onu tasdik edin dedi. Yani Yahudiler bizden önce iman etmesinler. Biz ilk peygamberi tabiri caizse biz kapalım dediler. Ve kalu, dediler, inna tarakna, biz bıraktık kavmena, kavmimizi, beynehum, aralarında varken, minel adaveti ma beynehum. Aralarında bulunan bir yani kavmimizi aralarında bulunan bir ihtilaf, bir düşmanlıkla bıraktık. Kavmimizin içinde birbirine düşmanlar. Fein yecma'humullahu aleyke. Eğer Allahu Teala Hazretleri bunları senin üzerine cem ederse, yani senin vesilenle bunlar iman ederlerse, Fela raculun a'azzu minke. O zaman senden daha kuvvetli bir adam olmaz. Ve va'aduhu, ve onlar peygamberle vaatleştiler. El mukabelete, yeniden buluşmayı, fil mevsimil mukbil, geride yani önümüzdeki sene hac mevsiminde yine buluşuruz dediler. Ve hâzâ, işte bu anlatılan mevzu ve o bedul İslami, İslam'ın başlangıcıydı. Kim için? Li Arabi Yesribe, Yesrib Arapları için İslam'ın başlangıcıydı. Evet. El akabetul ula, birinci akabe biatı. Felemmâ kânel âmul mukbilu, önümüzdeki sene gelince kadime isnâ aşara raculen, 12 kişi geldi. Minhum, onlardandı kim? Aşaretün minel Hazreç, 10 tanesi Hazreç'tendi. Ve ethnâni minel Evs, 2 kişi de Evs kabilesindendi. Ve hum, onlar Esad İbni Zurarete, zaten daha önceden de gelmişti. Avf İbni Muaz İbni Tel Haris, ikisi de Haris'in çocukları diyor. Ve Rafi İbni Malik ve Zekvan İbni Kays ve Ubadet İbni Samit ve Yezid İbni Tha'lebe ve Abbas İbni Ubade ve Ukbet İbni Amir ve Kutbet İbni Amir ve haulâi minel Hazreç. Bu okuduklarımız Hazreç kabilesindendi. Ve Ebul Heythem İbni Teyyihani İbni Teyyihan, Heythem İbni Teyyihan ve Uveym İbni Saadete, aynen Saadete diye herhalde okunur, tam da şey yapamadık. Ve huma minel Evs, bunların ikisi de Evs'tendi. Feştema'u bihi indel akabe, Peygamber Efendimizin yanında ne yaptılar? Akabe biatı için toplandılar ve eslemu, iman ettiler. Ve bâya'u, biat ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'a biat ettiler. Ala bi'atin nisa, aynı şekilde kadınlar adına da biat etmiş oldular. Ve zelike, işte bu olan biat kable en tuftaradal harbu. Harp yani cihat farz kılınmadan önceydi bu biat. Çünkü biat cihattan sonra artık cihat da geliyor. Ne üzere? Çünkü biat cihat farz olduktan sonra biat edenler cihat üzere de biat ediyorlar. Yani cennetin kazanmak için söylenen şartlar yani cihat farz kılınmadan önceydi. Cihat farz olduktan sonra artık bu işin içine cihat da giriyor yani. Ama maalesef şu an ümmete unutturulan büyük bir farz yani namaz, oruç yine tutan var. Değil mi? Hac, zekat bunu yapanlar var ama maalesef cihat yok kıymetler. Allah hepimize şuur versin. Ne üzere biat ettiler? Ala ella yüşriku billah. Allah'a şirk koşmamaya, şeyen hiçbir şey. Ve la yasriku, hırsızlık yapmamaya, ve la yeznu, zina yapmamaya, ve la yaktul evladuhum, evlatlarını öldürmemeye, ve la ye'tu, getirmemeye, bi buhtanin yeftarunehu beyne eydihim ve erculihim. Yani elleriyle ayaklarıyla sebep olacakları herhangi bir fitneyi yapmamalarına dair de biat ettiler.
Daha ve la ya'sunehu fi ma'rufin, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a isyan etmemeye. Evet, fi ma'rufin bilinen şeylerde gibi ama öyle değil yani, hani peygambere isyan etmemeye, dine isyan etmemeye. Fe in vefa, eğer bu işe vefat gösterirlerse bu söylenenlere, felehumul cennet, onlar için cennet vardır. Ve in gaşu min zalike şeyen, eğer bunlardan birini eksik yapar örterlerse gibi eksik yaparlarsa fe emruhum ilallahi azze ve celle, o zaman hüküm Allah'ındır. İnşa gafera, isterse affeder ve inşa azebe, isterse de azap eder. Ve işte bu nedir? Hiyel akabetül ula, birinci akabe biatı dediğimiz şey budur kıymetliler. Peki. Ferselehum aleyhissalatu vesselam, onlara gönderdi kimi Resulullah Efendimiz? Mus'ab İbni Umeyr İbnil Abderiye. Evet, Musab'ı gönderdi radıyallahu anh ve Abdullah İbni Ümmi Mektum, Abdullah İbni Mektum'u gönderdi. Ve İbni Haleti Hatice, Hatice annemizin teyzesinin çocuğuymuş. Yukra'anehumul Kur'ane, onlara Kur'an-ı Kerim'i okuyacak olan okumaları için gönderdi. Daha fihanehum, onlara fakih yani onlara dini anlamalarına yardım edecek. Ve nezele Musab, Musab ne yaptı radıyallahu anh? Misafir oldu. Ala ahadil mübayi'ine, biat edenlerden birinin yanında. O da kim? Ebi Umamete Esad İbni Zurare. Esad İbni Zurare'nin misafiri oldu. Ve sara yed'u bakiyetel Evs vel Hazreçil İslam. İslam'a Hazreç ve Evs kabilesinin geriye kalanlarını davet ediyor halde, sürekli tebliğ halinde yani. Ve beynema huve fi bustanin, bir ara bostandayken Musab ma Esad İbni Zurare ile beraberken, İz o vakit kâle Sa'd İbni Muaz, Sa'd İbni Muaz dedi ki reisu kabiletil Evs, Evs kabilesinin reisi kime dedi? Li Useyd İbni Hudayr İbni Ammi Sa'din, Sa'd'ın amcasının oğlu Hudayra İbni Hudayra dedi ki, Useyd İbni Hudayra dedi ki Ela tekumu fi hâzeyni raculeyni, şu adamların yanına bir git dedi yani. Ellezeyni eteya geldiler, yüfessihani duafahane, zayıflarımızı kandırmak için. Niye? Li tezracehuma, li tezcirahuma, affen özür dilerim. Onları zecr etmek yani biz onları dinlerinden koparmak, onları yollarından alıkoymak için şu böyle zayıflarımızı kandırmaya gelen kimselerin yanına git dedi. Fekame lehuma Useyd biharbetihi, mızrağı ile Useyd onların yanına gitti. Felemme ra'ahu Esad, Esad onu görünce Kale li Mus'ab, Musab'a dedi ki hâzâ seyyidu kavmi, bu kavminin efendisidir. Ve kad câke, sana geldi. Fesdukillâhe fihi. Yani buna ne dedi? Allah'a inan yani. Gerçekten böyle kavmin efendisi geliyor. Bu kavmin efendisi geliyor senin yanına. Yani inan ki o adam da iman ederse ne olur? Allah'ın izniyle herkes Müslüman olur dedi. Felemme vakafa aleyhime, onların yanında durunca kıymetliler kimdi? Useyd. Useyd onların yanında durunca kale dedi ma ca'e bikuma, hani niye geldiniz? Ma ca'e bikuma tuseffihani du'afaana, yani bizim zayıflarımızı kandırmaya mı geldiniz? İ'tezela, gidin, inkâne lekuma, sizin için varsa bir enfusukuma, kendiniz için hacetün, bir ihtiyacınız. Yani bir ihtiyacınız varsa buradan gidin, bırakın yani bunların size ihtiyacı yok dedi bizim adamlarımızın. Fakale Musab, Musab dedi ki eve teclisu fetesma'u, oturup dinlemez misin? Fein radite emran, eğer sen anlattığımız şeyden razı olursan kabilte, onu kabul edersin. Ve in kerihtehu, eğer bunu hoş görmezsen de küfifne anke ma tekrahu, bu beğenmediğin şeyi biz kendimizden alıkoyarız. Yani ne yapmayız? O insanları marufu bırakırız, kendi işimize bakarız, onlardan uzak dururuz dedi. Fekara aleyhi Mus'abul Kur'ane, Musab ona Kur'an'ı okudu. Festahsene dinel İslami, İslam'ı çok sevdi, çok ısındı yani birden. İslam nuru kalbini sardı Useyd'in. Ve hedahullahu lehu, Allah-u Teala ona hidayet verdi. Feteşehhede, o da ne yaptı? Şehadet getirdi. Ve raca'a ila Sa'din, Sa'da döndü ve kâme lehuma, özür dilerim. Ve raca'a ila Sa'din, Sa'da döndü. Fese'elehu amma faale, olanları sordu Sa'd Useyd'e. Fekale dedi ki vallahi ma ra'eytu bir raculeyni be'sen, ben bu adamların yanlış bir şey anlattığını, bir zararlı olduklarını düşünmüyorum dedi yani doğru söylüyorlar. Fekadibe Sa'dun, Sa'd sinirlendi. Ve kâme lehuma mutagayyizan, sinirli bir şekilde onların yanına gitti. Fefaale ma'hu Mus'abun, Musab radıyallahu anh ona da yaptı. Ona da yaptı. Kesabikihi, diğer gibi aynı şeyleri tekrarladı. Gel otur dedi, sakin ol dedi. Konuşalım, beğenirsen dedi kabul edersin, beğenmezsen biz de gideriz. Fedahullahu lil İslam, Allah-u Teala Hazretleri ne yaptı kıymetler? Sa'da da İslam'ı nasip etti, iman etti. Ve raca'a li ricalin beni Abdül Eşhel. Abdül Eşhel'in yani kavminin yanına gitti Sa'd. Ve hum batnun minel Evs, Evs'in bir parçası onlar, bir bölümü. Fekale lehum, onlara dedi ki ma ta'udduneni fikum, aranızda beni ne diye anarsın? Yani ben sizin için ne ifade ediyorum? Kalu dediler seyyiduna, efendimizsin, ve ebnü seyyidina, ve efendimizin de çocuğusun aynı zamanda. Yani senin baban da bizim efendimizdi. Kale dedi ki Sa'd kelamu ricalikum, Sizin erkeklerinizle konuşmak ve nisaküm kadınlarınızla aleyye bana haramun haramdır. Yani sizden hiçbir kadın erkekle konuşmayacağım, bana haram olsun. Hatta tusellimu ta ki siz Müslüman olana kadar dedi. Felem yebka kalmadı beytun bir ev min buyutu beni Abdül Eşhel. Evet, Beni Abdül Eşhel'in yani Evs'in hiçbir evi kalmadı ki illa cebu hepsi ne yaptı? Sa'da icabet ettiler. Vakat inteşaral İslamu İslam yayıldı. Fi devri Yesrib'e Yesrib'in zamanında yani Yesrib'de yayıldı. Hatta lem yekün beynehum hatta aralarında kalmadı hadisun hiçbir söz illa emrul İslam. Herkes İslam'dan bahsetmeye başladı kıymetliler. Yani o derecede ne oldu? O vesileyle İslam yayılmış oldu. Evet. Devrun rolü zamanı gibi. Burada kalmış olalım arkadaşlar. Velhamdülillah Rabbil Alemin.